Isparta Belediyesi, Uyumder, El Ele Derneği, Isparta Bir Kanat Altında Derneği ve İl Emniyet Müdürlüğü İşbirliği'nde madde bağımlılığı konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla motor ve otomobil sporları etkinliği gerçekleştirildi. Gökkubbe Fuar ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinliğe Isparta ve şehir dışından çok sayıda araç tutkunu katıldı.
Devam edelim, takip edelim, açalım, yolu açalım.
Değerli başkanımız, değerli büyüğümüz, gençliğin abisi Şükrü Başdeğirmen, değerli başkanımıza.
Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen etkinlik alanına motosikletle geldi.
Göstermek için bugün gençliğin yanında oldu. Şükrü Başdeğirmen aramızda.
Isparta seninle gurur duyuyor. Tamamlanan hizmetlerin gündem oluyor. Isparta seninle gurur duyuyor. Tamamlanan üreten ve şehrini seven Türkiye.
Kalabalık bir grup tarafından karşılanan Başkan Başdeğirmen, modifiyeli araç tutkunlarıyla sohbet etti, araçları inceledi. Başkan Başdeğirmen'e ziyaretinde AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz de eşlik etti. Motor ve otomobil sporları etkinliğinde düzenlenen yarışmada dereceye giren otomobillerin sahiplerine kupalarını Başkan Başdeğirmen ve Milletvekili Gökgöz verdi.
Etkinliği düzenleyen gençler günlerdir Isparta'daki etkinlik için hazırlandıklarını belirterek, başkanımızın önderliğinde harika bir organizasyon oldu. Gençliğin ağabeyi olarak nitelendiriliyorsunuz. İyi ki varsınız, yanınızdayız. Isparta başkanımızı çok seviyor dedi.
yirmiyi geçik il var. Günlerdir bu etkinlik için hazırlandık. Sizin önderliğinizde, sizin izninizle harika bir organizasyon oldu. Sizin emeğinize, ekibinize, belediyenize, gençliğin abisi olarak nitelendiriliyor musunuz? İyi ki varsınız. Bu imkanı böyle bir alanda bize sağladığınız için çok teşekkür ederiz. Yanınızdayız, sizinleyiz başkanım. Isparta gerçekten başkanımızı çok seviyor.
Farklı etkinlikleri şehre sunduklarını dile getiren Başkan Başdeğirmen, bu tür etkinlikleri yapmaya devam edeceklerini vurguladı.
yirmi ilden gelen değerli misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Bu güzelliği bizlere yaşattıkları için onlara da çok teşekkür ediyorum. Bu etkinlik biliyorsunuz ki İl Emniyet Müdürlüğü, El Ele Derneği ve Uyumder Derneği'nin işbirliğinde Isparta Belediye'mizle beraber yapılan bir etkinlik. Bunu biz ara ara yapıyoruz biliyorsunuz. Böyle güzel farklı şeyleri şehrimize sunarak değişik bir ortam ortaya çıkıyor ve vatandaşlarımızın bunu çok beğendiğini de görüyoruz. Bunları yapmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Rabbim yeniden tekrar bu görevi bizlere nasip ederse bunlardan daha fazlasını yaparak, daha çok fazla etkinlikle bu salonu doldurarak sizleri memnun ve mutlu etmek için mücadelemizi vereceğiz inşallah. Tüm arkadaşlarımıza ben buradan teşekkür ediyorum. Sizlerin de vermiş olduğu bu güzel etkinliğe destekleriniz bizleri son derece memnun etmiştir.
Adana'dan geldiğini belirten bir genç başkanım sizin için gençliğin yanında dediler. Isparta'ya geliyorum başkanımla araçla bir tur dönelim mi dedim diye konuşurken Başkan Başdeğirmen drift teklifini kabul etti.
Adana'dan geldim. Kendim Samsunluyum. Adana'dan geldim. Modifiye fuarında e, sizi çok methettiler. Gençliğin yanında dediler. Ben de dedim ki ben tamam Isparta'ya geliyorum. Yalnız bir şartla başkanımla arabayla bir tur dönelim dedim.
Tamam, dönelim.
Eğer uygun bir alan oluşturursak şurada küçük bir drift, drift yapabilir miyiz başkanım önden? Antalya Belediye Başkanımıza.
Tamam, dönelim arkadaş.
Bravo! Modifiye severlerin, gençlerin yanında olan başkanımız. İyi ki varsın başkanım.
Arkadaşlar dönelim deyince yanlış anlamayın ha. Arabayı döndürelim dedik, arabayı.
Şimdi baş.
Biz çıktığımız yoldan dönmeyiz Allah'ın izniyle.
Bravo.
Gençler yeni dönem için Başkan Başdeğirmen'den araç tutkunları için alan ve yeni bir etkinlik talebinde bulundu. Araç tutkunlarının alan talebiyle ilgili de gençlere müjde veren Başkan Başdeğirmen, Işıkkent'te büyük bir alanımız var. Oraya yeni bir şehir stadyumu yapacağız. Yanına da modifiyeli araçların ve araç tutkunlarının kullanabileceği bir pist yapacağız. Motokrosçular için de alanımız olacak dedi.
Biz de diğer illerden geldik. Böyle etkinliklerde etkinlikleri sunuyoruz. Sizin gençlerin yanında olduğumuzu duyduk. Bizim de bir sözümüz, söz istiyoruz. Biz yılda on beş yirmi fuara gidip biz sunuyoruz fuarları ve tüm başkanlardan sözümüzü alıyoruz. Seneye Isparta için drift pisti ve fuar etkinliği sözünü herkesin önünde alabilir miyiz başkanım?
Şimdi kesin olan bir sonraki fuar etkinliği Allah'ın izniyle o kesin olur. Ancak söylediğiniz saha, alan, değişik şekildeki etkinliklerin altyapılarını yapmak zaman alır. Ben onun müjdesini de vermek istiyorum buradaki misafirlerimize. üç yüz kırk üç bin metrekare alanı kendi tahsis alanımızın içerine geçirdik. Işıkkent'te burayı sporcu köyü yapıyoruz. Sporcu köyünün içerisinde ne var? Önce bir şehir stadyumu var. Merkezdeki şehir stadyumunu Işıkkent Mahallesi'ne alıyoruz. Onun yanına altı tane de doğal çim halı saha antrenman sahaları yapıyoruz ve spor, futbolla alakalı tesisleri kuruyoruz. Onun yanına modifiyeli araçların bu şekilde yapabileceği etkinlikleri yapabilecek bir pist yapıyoruz. Ondan sonra motocrossçulara yaptığımız bir pistimiz oluyor. Bunların hep sahalarının projeleri hazırlanıyor şu anda. Onun dışında ok atıcılığı, trap atıcılığıyla alakalı ve karavanlarla alakalı alanlar oluşturuyoruz. üç yüz kırk üç bin metrenin içerisinde en çok sizin istifade edebileceğiniz alanlar oluşuyor.
Konuşmaların ardından Başkan Başdeğirmen ve Milletvekili Gökgöz, otomobillerin yolcu koltuklarına oturarak gençlerin drift heyecanına ortak oldu.
Başkan Başdeğirmen etkinlikte vatandaşların ve gençlerin yoğun ilgisiyle karşılaştı.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyice başkanım, siz çok şükür. Bu taraftayız. Bana büyük motoru bindirtmediler. Abi burada mı o eğirler? Nasıl yere falan değdiği zaman ne yapıyorsun abi?
Fotoğraf çektirme isteklerini geri çevirmedi. Klasik otomobilleri de inceleyen Başkan Başdeğirmen, bir klasik otomobilin sürücü koltuğuna geçerek etkinlik alanından araçla ayrıldı.